İbrahim aleyhisselam, eşi Hacer validemizi ve küçük İsmail'i bugünkü Kabe'nin olduğu bölgeye bırakır. Yanlarında sadece biraz su ve hurma vardır. Bir süre sonra su biter. Hacer validemiz hem kendisi hem de yavrusu için çok endişelenir. Küçük İsmail susuzluktan neredeyse nefes alamaz hale gelir. Buna dayanamayan Hacer validemiz bir çare bulmak için Safa tepesine koşar. Oradan Merve'ye geçer. Kimseyi göremez ama vazgeçmez. Bu arayışı tam yedi kez tekrar eder ve Allah'a içten bir şekilde yalvarır. Sonunda Allah, Cebrail aleyhisselamı gönderir. Bebek İsmail'in ayaklarının altından bir su fışkırmaya başlar. Hacer validemiz hemen koşup suyu tutmaya çalışır ve zemzem yani dur dur der. Bu yüzden bu mübarek suyun adı Zemzem olarak kalır.